Merhaba, ben Doktor Elif Pınar Çakır. Bugün sizlerle her ebeveynin kafasını en çok kurcalayan konulardan birini konuşacağız. Bebek beslenmesi. Bebeğimiz ilk 6 ay sadece anne sütüyle, anne sütünün yokluğu veya eksikliğinde de formül sütle beslenmeli. Anne sütü bebeğin ihtiyacı olan tüm besinleri içerir. Ama 6. aydan itibaren anne sütü tek başına yeterli değildir. Bebeğin büyümesi ve gelişimi için ek gıdaya başlamak gerekir. Peki biz bebeğimizin sağlıklı beslenme sürecinde nelere dikkat etmeliyiz? İşte bebek beslenmesinde altın öğütler geliyor. Sağlıklı beslenme anne karnında başlar. Bebekler anne rahminde çok erken, yaklaşık 12. haftadan itibaren tat dünyasıyla tanışmaya başlar. Amniyotik sıvı aracılığıyla annenin yediği şeylerin aromalarını hisseder ve bu da tatlı ya da sebze tadlarına bakış açısını şekillendirir. Doğumdan sonra ise bu tat deneyimi annenin sütü aracılığıyla devam eder. Yani anne karnında ve emzirme döneminde annenin beslenmesi bebeğin tat tercihlerini uzun vadede etkiler. Biz buna tat öğrenimi diyoruz ve bu şekilde sağlıklı yiyeceklere alışkanlık kazandırmak mümkün. Hamilelik ve emzirme döneminde sağlıklı beslenen annelerin bebekleri de büyüdüklerinde ve ek gıdaya geçiş döneminde sebze, et, yumurta gibi sağlıklı tatları daha kolay kabul ederler. Ek gıdaya erken geçmemek lazım, geç de kalmamak lazım. Hazır olma işaretlerini mutlaka kontrol etmemiz gerekiyor ek gıdaya geçiş sürecinde sağlıklı beslenmenin temellerini atabilmek için. Ek gıdaya geçiş 26. haftadan sonraya kalmamalı. Ek gıdaya geç geçen bebeklerin yeni tatlara alışması oldukça zor olabiliyor ve bu da neofobi dediğimiz yeni şeyleri deneme korkusuna sebep olabiliyor. İlk gıdaları doğru seçin. Bu çok önemli çünkü başlangıçta sindirimi kolay, demirden zengin ve tek bileşenli gıdalarla başlamak en uygunu. Yoğurt, sebze püreleri, kabak ya da havuç gibi ya da patates gibi, kıyma, et püreleriyle ve meyve püreleriyle başlayan bebeklerin daha sağlıklı beslenmeye iyi bir adım attığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Unutmayalım, bebeklerin en çok ihtiyaç duyduğu mineral demirdir. Bu yüzden et, yumurta ve baklagiller çok değerlidir. Hayatının ilk yılında bebeklere ne kadar farklı ve çeşitli besin sunulursa o kadar sağlıklı beslenirler ve seçici yiyicilik geliştirme ihtimalleri o kadar az olur. Acele etmeyin. Bebeğiniz ilk günlerde sadece birkaç kaşık yiyebilir. Bu çok normaldir. Unutmayalım, ilk yılın ana besini hala anne sütü ya da formül süttür. Ek gıda sadece tamamlayıcıdır.
Kendi kendine yemeğe izin verin. Bebeğinizin eline buharda pişmiş sebze çubukları verebilirsiniz. Buna BLW, Baby Led Weaning, yani bebeğin kendi kendine beslenmesi yöntemi denir. İster kaşıkla, ister BLW yöntemiyle besleyin ama bebeğin kendi keşfine de izin verir. Hep söylenir ve bilinir ama bir kez daha buradan söyleyeceğim. Özellikle ilk yıl şeker ve tuz yok. Bebeklerimize şekerli, tuzlu, paketli gıdalar vermeyelim. Bebeğimizin böbrekleri özellikle hayatın ilk yıllarında henüz tuzu kaldıramaz. Şeker ise hem bağımlılık yapar hem de sağlıksız alışkanlıkların temelini atar. Çeşitliliğe özen gösterin. Bebeğinizin damak tadı erken dönemde tanıştığı gıdalarla gelişir. Ne kadar farklı sebze, meyve ve proteinle tanışırsa ileride seçici olma ihtimali o kadar azalır. Çocuklarımızı aile sofrasına ekleyelim. Bebeğinizi sofraya oturtun, sizin yemek yediğinizi görsün. Sosyal öğrenme, beslenme de çok güçlüdür. Bebekler anne babalarını taklit ederek yemek yemeyi öğrenirler. Sabırlı ve keyifli olun. Bebeğiniz bazen yiyecekleri reddedebilir, yüzünü buruşturabilir, ağzından çıkarabilir. Bu çok doğal, vazgeçmeyin. Aynı yiyeceği farklı zamanlarda tekrar tekrar deneyin. Araştırmalar bir yiyeceğin kabul edilmesi için bazen 10-15 deneme yapılması gerektiğini gösteriyor bize. Aşırı protein tüketiminden kaçının. Bazen bebeğimiz iyi büyüsün diye özellikle de mama alan bebeklerde beslenmede fazlaca protein kaynağına yer verebiliyoruz. Gereğinden fazla protein alımı sadece hızlı kilo artışı değil, ileriki yaşlarda obezite riskini de tetikliyor. Buna erken protein hipotezi deniyor. Mekanizma şöyle işliyor. Bebeklerimize gereğinden fazla yüksek protein verdiğimizde, yani etini, yumurtasını veya peynirini, süt türevlerini alması gerekenden daha fazla miktarda verdiğimizde vücudunda amino asit miktarı artıyor ve bu da insülin ve IGF-1 adını verdiğimiz büyüme faktörleri artıyor. Bu büyüme faktörleri yağ hücrelerinde uzun vadede kütle artışına sebep oluyor ve çocuğun ya da bebeğin gelecekte obezite riskini oldukça arttırıyor. Birçok çalışma bu tabloyu destekliyor. 0-24 ayda toplam protein alımı yüksek olan bebeklerde sonraki yıllarda vücut kitle indeksi daha yüksek. Kaynaklar özellikle süt kaynaklı proteinin etkisinin belirgin olabileceğini ancak toplamda fazla proteinin esas sorun olduğunu bize gösteriyor. Peki yüksek protein alımına karşı benim uygulama önerilerim nelerdir?
Birincisi, ilk tercih anne sütü. Formül süt almak gerekiyorsa da yüksek protein içeriğine yönelmemek çok önemli. Yaşa uygun optimum protein içeriklerine doktorunuza danışarak ulaşmanız çok önemli. 6 ile 24. ayda da tamamlayıcı beslenmede et, yumurta, baklagiller ve süt ürünlerini yaşa uygun porsiyonlarda sunmak. Büyük çocuk ya da erişkin porsiyonları vermemek. Yine bir yaş sonrası süt, yoğurt, peynir, et gibi protein kaynaklarını çeşitli kaynaklardan dengeleyerek tamamlamak. Odak noktamız çeşitlilik ve denge. Protein kadar sebze, meyve, tam tahıl ve sağlıklı yağları da beslenmesine eklemek. Bebek beslenmesindeki önemli kurallarımızdan birisi de düşük kalori kaynaklarından uzak durmak. Beslerken bebeklerimizi en sık yapılan hatalardan birisi de çocuklara her öğünde çorba içirmek. Çorba dediğimiz şeyin en az yarısı su, yarısı su tarafından oluşturulan bir gıda, enerji ve besin öğeleri açısından fakirdir. Bebeklerimizi hani suyla beslemek istemeyiz değil mi? Bol kıymalı, sebzeli, yoğun kıvamlı çorbaları ama öneriyorum. Bebek beslenmesi sabır ve özen isteyen bir süreçtir. Her yemek için bebeğinizin hazır oluşunu gözlemleyin. Sağlıklı, taze ve çeşitli gıdalar sunun. Zorlamayın. Keyifli bir deneyim haline getirin. Unutmayın, amaç sadece karnını doyurmak değil, sağlıklı beslenme alışkanlıklarının temelini atmaktır.